Schreiben Teil zwei, yazma ikinci bölüm, mektup bölümü. Bu bölümle alakalı bir örnek yapacağız. Örneğimiz Herd kaufen, ocak satın almak. Bu konuyla alakalı şimdi üç tane farklı örnek yapacağız beraber. Siz de kendi mektuplarınızı oluşturup yorumlara yazabilirsiniz. Buradaki cümleler size örnek olsun. Bunlardan çıkarım yaparak kendi cümlelerinizi oluşturabilirsiniz. İskelet olarak size örnek olsun diye bu videoyu çekiyorum. Fakat mutlak doğru değil. İstediğiniz gibi siz de cümleleri oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz Herd kaufen. Aynı konseptte Herd yerine Backofen da olabilir arkadaşlar. Burada önemli olan mektup bölümünde o maddelere genel olarak yazabileceğiniz kalıp cümlelere hakim olursanız bu bölümü kolaylıkla yapabilirsiniz. Playlist'ten bütün mektup videolarını yapmanızı tavsiye ederim. Yazın, yazarak çalışın. Hem yazalım hem okuyalım. Böylelikle beynimizi farklı yönlerde uyarmış oluruz arkadaşlar. Burada playlist'i görebilirsiniz. Burada bütün bölümlerle alakalı birçok alıştırma var. Hepsini mutlaka yapalım. Mektup bölümüyle alakalı oluşturduğumuz videolar şuradan tek tek hepsini işleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Bölüm içerisindeki videoları izlemeden bu sınava girecekseniz Telc A iki sınavına, sınavın genel akışıyla alakalı bilgi sahibi olun. Bununla alakalı da bir Telc A iki tanıtım videosu çektim. Onu mutlaka izleyin. Bu noktada kanalıma abone olmanızı, videoları beğenmenizi, yorum yazmanızı, ayrıyeten hype tuşuna basmanızı istiyorum. Böylelikle videoları daha üst plana çıkarmış oluruz. Daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. Evet, sınav süreci stresli bir süreç. Böylelikle sınava giren herkese destek olmuş oluruz az da olsa. Videoların altında olan Super Thanks tuşuna basarak ayrıyeten bana katkıda da bulunabilirsiniz. Çok teşekkürler. Burada ne yapmamız gerekiyor? İlk önce görevimizi okuyalım. Burada bizden ne isteniliyor? Okuyalım. Sie haben einen neuen Herd gekauft. Morgen müssen Sie ihn abholen. Sie haben kein Auto, deshalb bitten Sie Ihren Freund um Hilfe. Schreiben Sie Ihrem Freund. Wohin fahren Sie? Uhrzeit, um wie viel Uhr? Bitten um eine Antwort. Danken. Sich bedanken Sie sich. Sie haben einen neuen Herd gekauft. Yeni bir ocak satın aldınız. Morgen müssen Sie ihn abholen. Yarın onu almaya gitmeniz gerekiyor. Yarın onu almanız lazım. Sie haben kein Auto, arabanız yok.
Deshalb bitten Sie Ihren Freund um Hilfe. Bu yüzden, deshalb arkadaşınızdan yardım istiyorsunuz. Schreiben Sie Ihrem Freund, arkadaşınıza yazın. En az üç maddeye değinmemiz gerekiyor. En az kırk kelime yazmamız gerekiyor. Wohin fahren Sie? Nereye gidiyorsunuz? Uhrzeit, um wie viel Uhr? Saat, saatle alakalı bir bildirimde bulunmamız gerekiyor. Bitten um eine Antwort, cevap rica edin. Danken, teşekkür edin. Şimdi burada schreiben Sie Ihrem Freund yazıyor. Schreiben Sie Ihrer Freundin demiyor. Dolayısıyla bir erkek arkadaşımıza yazıyor gibi yazacağız. Hitap ederken de buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi birinci örneğimize geçelim. Birinci örneğimizi beraber yapalım. Lieber Anton, sevgili Anton, virgül sonrasında küçük yazmamız gerekiyor. Ich habe einen neuen Herd gekauft und muss ihn morgen abholen. Yeni bir ocak satın aldım. Ich habe einen neuen Herd gekauft. Ve onu yarın almam gerekiyor. Almaya gitmem lazım. Leider habe ich kein Auto. Maalesef arabam yok. Könntest du mir bitte helfen und mit mir zum Mediamarkt fahren? Bana yardımcı olabilir misin? Ve benimle Mediamarkt'a gelir misin? Wir müssen morgen um zehn Uhr zum Mediamarkt fahren. Yarın saat onda Mediamarkt'a gitmemiz gerekiyor. Bitte sag mir Bescheid, ob du Zeit hast. Lütfen zamanın olup olmadığını bana bildir. Vielen Dank für deine Hilfe. Yardımın için çok teşekkür ederim. Liebe Grüße, Emin. Sevgiler, Emin. Bu bizim birinci örneğimiz. İkinci örneğimize geçelim. Lieber Mehmet, virgül küçük. Ich habe einen neuen Herd gekauft und morgen muss ich ihn abholen. Yeni bir ocak satın aldım. Leider habe ich kein Auto, deshalb brauche ich deine Hilfe. Maalesef arabam yok. Bu yüzden yardımına ihtiyacım var. Könnten wir morgen um zehn Uhr zum Elektrogeschäft fahren? Yarın saat onda elektrik mağazasına gidebilir miyiz? Elektronik mağazasına gidebilir miyiz? Bitte gib mir eine Antwort, damit ich planen kann. Lütfen bana cevap ver, planlama yapabilmem için. Plan yapabilmem için lütfen bana cevap ver. Vielen Dank für deine Hilfe. Yardımın için teşekkür ederim. Liebe Grüße, Ahmet. Sevgiler Ahmet. Bu da ikinci örneğimiz. Şimdi üçüncü örneğimize geçelim. Lieber Fritz.
Wie geht es dir? Ich hoffe, dass es dir gut geht. Sevgili Fritz. Nasılsın? Umarım iyisindir. Ich habe einen neuen Herd bei Mediamarkt gekauft, den ich morgen um vierzehn Uhr abholen muss. MediaMarkt'tan yeni bir ocak satın aldım. Ich habe einen neuen Herd bei Mediamarkt gekauft. Den ich, onu yarın saat on dörtte almam gerekiyor. Den ich morgen um vierzehn Uhr abholen muss. Onu yarın saat ikide almam gerekiyor. Könntest du mir bitte mit deinem Auto helfen? Arabanla bana yardımcı olabilir misin? Lütfen. Bitte antworte mir schnell. Lütfen bana hızlıca cevap ver. Ich danke dir im Voraus für deine Hilfe. Yardımın için şimdiden teşekkür ederim. Viele Grüße, Emin. Sevgiler, selamlar, Emin. Bu da üçüncü örneğimiz arkadaşlar. Bunlar size örnek olsun. Siz bunlara bakarak kendi metinlerinizi de oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz. Bu bağlamda kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, videoları hype'lamayı unutmayın lütfen. Videoların altında süper teşekkür butonu var. Eğer kanalımı faydalı buluyorsanız, bulduysanız beni destekleyebilirsiniz. Hepinize güzel feedbacklerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Daha birçok video gelecek. Böylelikle bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Sağlıcakla kalın.